Hayırlı sabahlar. Daha önce de zaman zaman yayın konusu yaptığımız gri pasaport konusunda en son geçen hafta 6 Aralık Salı günü "Gri pasaport davamız niye bu kadar uzadı" başlığıyla bir yazımız yayınlandı gazetede. O yazıda şunları ifade ettik. 2017 Haziran'ında Almanya'dan bir okur buluşması daveti üzerine yaptığımız gri pasaport başvurusu o zaman Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü tarafından reddedilince bu kararı yargıya taşımıştık. Danıştay'da açtığımız davada verdiği savunmada Genel Müdürlük bir taraftan 15 Temmuz'u bahane edip milli güvenliğe gerekçe gösterdi. Diğer taraftan gerekçe göstermek zorunda değiliz dedi. Diğer taraftan da bizim herkes gibi normal pasaport almamıza bir engel olmadığını ifadeyle gri pasaport için niye bu kadar ısrar ettiğimizi sorgulayıp çelişki içinde çelişki sergiledi. Biz de mukabil cevabımızda bu çelişkilere dikkat çekerek bu konuda da keyfi davranıldığını ve ayrımcılık yapıldığını ifade ettik ve bunun hukuka aykırı olduğunu vurguladık. Ardından Danıştay Savcısının mahkemeye sunduğu görüş de bizi teyit etti. Savcı hem talebimizin kabulü istikametinde mütalaa verdi hem de red kararına dayanak gösterilen yönetmelik maddesinin iptalini istedi. Ama iş orada kaldı ve süreç durdu. O günden bugüne 5 yıl geçti. Davada herhangi bir gelişme olmadı. Dosyaya bakan Danıştay 10. Dairesi kabul veya red yönünde bir karar vermedi, davayı sonuçlandırmadı. Gri pasaport talebimizi reddeden kurum Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'ydü. Yeni sisteme geçildikten sonra yerini Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bıraktı. Ama bu durum Danıştay açısından bizim davanın seyrini etkilememeliydi. Danıştay 10. Dairesi'nin basın kartı konusunda açılan davalarda verdiği olumlu kararları takip ediyor ve gazetemizde de duyuruyoruz. Ama aynı yaklaşımın gri pasaport davamıza yansımayışına mana veremiyoruz. Bir dava 5 yıl sürüncemede bırakılır mı? Üstelik aciliyetine binaen yürütmenin durdurulması talebiyle açtığımız bir dava. İktidar medyası gri pasaportlarıyla rahatça yurt dışına gidip gelirken, bağımsız medya bu konuda da uygulanan dışlayıcı ve ayrımcı muamelenin bunca zamandır devamını ve Danıştay'ın bu konuda kendisine intikal etmiş bir davayı hala sürüncemede bırakmasını hukuk devletinin icaplarıyla bağdaştırabilmek mümkün mü? Kabul edilmesi asla mümkün olmayan bu anormalliğin artık sona ermesini bekliyoruz. Bu yazı çıktı ve yazıdan 6 gün sonra Danıştay 10. Dairesi'nin konuya dair vermiş olduğu karar elimize ulaştı.
Yazı çıkmasaydı ne olurdu bilmiyoruz ama çıktıktan sonra bu karar geldi. Konuya girmeden önce bu kararın 5 yıllık bir sürecin sonunda ancak verilebilmesinin bize basın kartı için açtığımız davalarda idare mahkemelerinin vurguladığı makul süre içinde gereken cevabın verilmemesi hukuki güvenlik ve hukuki belirlilik ilkelerine aykırıdır tespitini hatırlattığını ifade edelim. Makul süre içinde cevap verilmemesi, gereken işlemin yapılmaması hukuki güvenlik ve hukuki belirlilik ilkelerine aykırıdır. Ve bizim dava 5 yıl sürdü. Ve karara geçecek olursak, dava dilekçemizde dile getirdiğimiz taleplerden biri, basın kartı sahibi basın mensuplarının hizmet damgalı gri pasaport başvurularında uyulacak usul ve esaslar hakkında yönergenin 10. maddesinin Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü olumsuz değerlendirilen başvurular için bir gerekçe bildirmek zorunda değildir şeklindeki 4. fıkrasının iptal edilmesiydi. Tetkik hakimi de Danıştay savcısı da bu yönde görüş bildirdi. Ve 10. Daire hukuka uygun değil diyerek bu fıkrayı iptal etti. Artık gerekçe bildirmek zorunda değildir maddesi fıkrası yürürlükten kalktı. Mutlaka bir gerekçe bildirmek mecburiyetinde. Ve bu kararın çok önemli ve olumlu bir yönü ve bundan sonraki başvurularda mutlaka İdare İletişim Başkanlığı bu ne karar verirse versin onun gerekçesini bildirmek mecburiyetinde. Diğer talebimiz ve konuyla ilgili talebimiz gri pasaport başvurumuza verilen red kararının da iptal edilmesiydi. Danıştay savcısı da yazımızda da ifade ettiğimiz gibi bu görüşü iletti. Ama 10. Daire takdir yetkisi ve 231 sayılı KHK'nın 5. maddesi çerçevesinde yaptığı değerlendirme sonucunda gri pasaport talebine uygun görmeyen davalı idarece tesis edilen dava konusu işlemde hukuka aykırılık görülmemiştir diyerek talebimizi reddetti. Yani burada da yine bir KHK ile karşı karşıyayız. KHK'ya dayanarak bu red kararını veriyor mahkeme. Ve OHAL sonrasında basın kartı sahiplerinin hizmet damgalı pasaport alabilmeleri amacıyla yaptıkları görev onayı başvurularında daha hassas davranıldığı, davacının başvurusunun da takdir yetkisi çerçevesinde aktarılan hassas durum ve kamu yararı gözetilmek suretiyle milli güvenlik gerekçesiyle reddedildiği anlaşılmaktadır diyerek bu kararını böyle bir gerekçeye dayandırdı.
Üzerinden neredeyse 6 yıl geçmiş ve 6 yıl sonra, 5,5 yıl sonra verdiği kararda OHAL, KHK, hassas durum, milli güvenlik gibi gerekçelerle bizim talebimizi reddediyor. Bu çok tartışılacak bir karar. Yukarıdaki o ilgili fıkranın iptali ne kadar olumluysa bu da o kadar tartışmaya açık bir karar. Nitekim kararın bu kısmına muhalif kalan üye İbrahim Topuz, 10. Daire üyesi, karşı oy yazısında şöyle diyor. Davalı idareye tanınan takdir hakkının serbestçe ve keyfi şekilde kullanıldığı sonucuna varıldığından, bunu 10. Daire üyesi söylüyor. Takdir hakkının serbestçe ve keyfi şekilde kullanıldığı sonucuna varıldığından, davacının hizmet damgalı gri pasaport başvurusunun reddine ilişkin işlemin de iptaline karar verilmesi gerektiği oyuyla daire kararına katılmıyorum. Yani bu üye diyor ki bu red de iptal edilmeliydi. Şimdi biz ne yapacağız? Kararın bu kısmına karşı Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'na giderek bu kararı temyiz edeceğiz, itiraz edeceğiz. Bakalım oradan ne karar çıkacak. Biz başından beri bu tarz hukuksuzluklar, keyfilikler karşısında hep meseleyi hukuk çerçevesinde çözmenin gayreti içerisinde olduk. Ve yine o gayretimizi sürdürerek hukukun bu meseleyi hukuka uygun ve adil bir şekilde sonuca bağlayacağını ümit ediyoruz. Böyle bir keyfilik hiçbir gerekçeye sığdırılamaz. Hele hele bu belirtilen gerekçeler bu red kararına haklılık kazandıramaz. Bu yöndeki, bu muhtevadaki itirazımızın Genel Kurulda, İdari Dava Daireleri Genel Kurulu'nda nasıl karşılık bulacağını da onun vereceği kararda hep birlikte göreceğiz. Süreci birlikte izleyeceğiz. Temennimiz bu konuda da hukukun gereğinin yerine getirilmesi diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.